Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Çok beklenen ve çok talep gören TURZX'in Turning ekranları sitemizde satışta arkadaşlar. 8.8 inç, 5 inç ve 3.5 inç olarak beyaz ve siyah versiyonlarını sitemizden temin edebilirsiniz. Arkadaşlar, Türkiye'ye ilk defa getirdiğimde bu kadar talep göreceğini inanın ben de beklemiyordum. Çok fazla talep gördü, çok fazla sevildi. Avrupa'da da arkadaşlar bu ürün aşırı derecede talep görülüyor ve çok seviliyor. Ekran kaliteleri inanılmaz iyi. Parlama, yansıma yapmayan ekranlara sahip IPS paneller hepsi arkadaşlar. Çözünürlükleri incine göre değişmekte. Zaten bu ürünlerin tanıtımını yapmıştım arkadaşlar size. Bu videoda şöyle bir sorun oldu 8.8 inçlerde. Türkiye ile alakalı Türkçe karakter sorunu var arkadaşlar. Benden satın almış olanlar da bu videoyu izleyip sorunu çözebilir. Sağ olsun hemen fabrikayla iletişime geçtik. Biz de özel olarak ilgilendi ve Türkiye için arkadaşlar yeni bir yamasını yayınladı. Bunu sitemizden indirebilirsiniz. Sorundan bahsedeceğim ve çözümüne değineceğiz. Arkadaşlar, ürünlerin tanıtımını izlemek isteyenler için de alt kısma bir link koydum. Buradan detaylı bir şekilde ürün tanıtımını inceleyebilir. Ben bu videomda hatanın nasıl çözüleceğini anlatacağım sadece. Arkadaşlar bu arada bu sorun sadece 8.8 inç için geçerli. 3.5 ve 5 inçte herhangi bir Türkçe karakter sorunu yok. Direkt orijinal resmi sitesinden ürünün güncel versiyonunu indirerek kullanabilirsiniz. Bu arada şöyle bir uyarıda da bulunayım arkadaşlar. Elimizdeki ekranlar direkt fabrikadan gelme resmi bir şekilde TURZX'in ekranlarıdır. Piyasada bu ürünlerin imitasyonu, çakması da mevcuttur. Firma da zaten sağ olsun hemen bize Türkçe yama güncellemesini hazırlayıp özel olarak ilgilenip gönderdi. Şimdi arkadaşlar 8.8 inçin güncel versiyonunu indiriyoruz. Daha sonrasında WinRAR yardımıyla bulunduğumuz yere veya masa üstüne nereye çıkarmak isterseniz çıkartıyoruz. Öncelikle arkadaşlar hatayı bir birlikte görelim. Daha sonra ne yapacağımızı anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulama ekranı hiçbir şekilde görmüyor. Ekranda bu şekilde bir wallpaper var. Bu arada üründe V2 versiyonu arkadaşlar. V2 versiyonunda bağlantı tipini değiştirdiler. V1'de bazen kopmalar ve sıkıntılar oluyordu. Bu son güncel versiyonunda bunun üstesinden gelmişler. Daha sorunsuz, daha stabil bir ekran yaratmışlar. Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Daha önce benden ekran almış olanlar da bilir. Hatta ben kendi makinamda da kullanıyorum bu ürünü. Oldukça uzun ömürlü ve kaliteli ürünlerdir arkadaşlar.
Gerçekten kullanan bana hak verecektir. Gerek ekran kalitesiyle gerek kullanılabilirliğiyle, yazılımıyla uzun yıllar gönül rahatlığıyla bu ekranları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ekranda TURZX'in en güncel ekranlarından bir tanesi. Arkadaşlar şimdi yazılımı görmüyor, görüyorsunuz. Hemen benim siteme giriyorsunuz. Bu arada beni sevenler, destek vermek isteyenler bana yorum yapabilir arkadaşlar. Çok sevinirim. Sitemize giriyoruz. Sitemizden satın alma linkinden uygulamanın yamasını indiriyoruz arkadaşlar. Yine de sakla seçeneğini seçin. Programımızı kapatıyoruz öncelikle. Programı kapatırken de buradan sağ tıklayıp tamamen kapatın arkadaşlar. Açık kalmasın alt kısımda. İndirdiğimiz Türkçe paketi bu klasörün içine sürüklüyoruz. Daha sonrasında eski uygulamayı siliyoruz arkadaşlar. Yeni indirdiğimiz exe dosyasıyla birlikte uygulamayı çalıştırıyoruz. Çıkan ekrana evet diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen ekranımızı tanıdı. Şöyle tema değiştirmek için stop diyoruz. Birkaç tane tema deneyelim. Bu arada versiyon 1'i kullananlar belki fark edebilir. Gördüğünüz gibi çok daha seri bir şekilde temalardaki geçişler sağlanabiliyor. V2'de bu bağlantı şemasını değiştirmişler ve daha hızlı bir hale getirmişler. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.